Merhabalar. Bugün size hamilelikte tüm trimesterlerde kolaylıkla yapabileceğiniz birkaç e, kalça ve bel egzersizi göstereceğim. Ağrılarınıza iyi gelecek birkaç egzersiz olacak. Bunun için yanınızda bir tane kemer ya da şal bulundurmanız yeterli. Hazırsanız hemen masa pozisyonuna gelerek başlayalım. Masa pozisyonunda el bilekleriyle omuzlar aynı hizada, dizlerle kalça aynı hizada. Sadece kalçayla hareket etmeye çalışacağız. Üst bedeni daha fazla devreye sokmayın. Nefesimizi olduğumuz yerde alıyoruz. Nefes verirken kuyruk sokumundan başlatıyorum hareketi. İçeriye doğru kalçamı çekebildiğim kadar çektim. Omurgayla değil, daha çok belle, bel omurlarıyla yapıyorum. Nefes aldığımda bel çukuru oluşturuyorum. Boynum rahat. Nefes veriyorum. Kalçamı iyice içeriye doğru kıvırdım. Nefes aldım. Bel çukuru oluşturuyorum. Karnımı birazcık öne doğru itiyorum. Karnımın önündeki gerilmeyi hissettim. Nefes veriyorum. Kalçayı içeriye doğru çekiyorum. Tekrar derin nefes aldım burundan. Bel çukuru oluşturuyorum. Nefes veriyorum. İçeriye çekiyorum. Sonuncusunda iyice yukarıya doğru baktım. Göğsümü ileriye doğru itekledim. Sırtımı kamburlaştırıyorum. Kalçamı içeriye çekiyorum. Orada kalıyorum. Az öncekilerden biraz daha derin, biraz daha omurgayı itekleyen bir e, duruş. Nefes alıp vermeye devam ediyoruz burada. beş, dört, sırtı iyice doldur. Kalçayı içeriye kıvır. üç, iki, bir. Yavaşça nötr pozisyona gelip kalçayı geriye götürüp bileklerimizi nefes esnetebiliriz. Masa pozisyonuna geldik tekrar. Dizlerimi tekrar yanlara doğru açıyorum. Yine bel çukuru oluşturdum. Göğsümü ileriye doğru ittim. Nefesimi olduğum yerde alıyorum ve kalçayı geriye doğru götürebildiğim kadar götürdüm. Nefes aldım. Hala öne doğru göğsüm uzanmış durumda. Nefes verip kalçayı geriye doğru götürüyorum. Tekrar nefes aldım ve verirken kalça geriye. Nefes al ve verirken kalçayı geriye doğru götür. Üç kez daha derin nefes al. Nefes ver, kalçayı geriye doğru götür. Nefes. İki. Karnını da orta boşluğa bırak. Son kez derin nefes al. Kalçayı geriye doğru götürüyoruz. Dizler yanlara doğru açık, birazcık önlere doğru elleri uzatarak, karnımı yere doğru yaklaştırarak olabiliyorsa iki kaşın ortasını, olamıyorsa elleri yumruk yapıp üst üste koyarak göğsü birazcık yere yaklaştırmaya çalışıyoruz ki kalça, bel, omurga iyice ısınsın. Birkaç nefes buradayız. Her nefes verişte göğsü birazcık daha yere yaklaştırmaya çalışıyoruz. Ellerimiz uzanmışsa sağ ya da sol kulağı yere koyabiliriz.
Toparlanırken ellerimden destek alarak yavaşça tekrar masa pozisyonuna geliyorum, dizlerin üzerine. Kalçayı yandan yana sallıyor olacağız. Ellerimiz yine masa pozisyonunda, dizler kalçayla aynı hizada. Hafifçe kalçamı sağa doğru götürüyorum. Ağırlığını iyice hafifçe sola doğru götüreceğim. Yavaşça sağa doğru iyice ağırlaştırdım. Kalça eklemindeki dışarıya doğru itilmeyi hissediyorum. Ve diğer tarafa doğru iyice hissediyorum. Çok fazla geriye götürmüyorum. Hep diz hizasında. Kalçam sanki yere dokunacakmış gibi iyice ağırlaştırdım. Nefes aldım. Yere dokunacakmış gibi diğer dizimi yerden kaldırmıyorum. İyice sağdan sola ağırlaştırıyorum. Çok hızlı hareket etmeyin lütfen. Yavaş yavaş kalçadaki esnemeyi bulana kadar sağa sola ağırlaştırıyorum. Son kez sağ tarafa ve son kez sol tarafa doğru götürdüm. Nötr pozisyona geliyorum ve sağ ayağımı sağ elin dış kenarına doğru alıyorum. Biraz da kırk beşe doğru çevireceğim. Sırtımı birazcık dikleştirdim. Nefesimi aldım. Ağırlığımı birazcık sağa doğru vereceğim ve geriye doğru parmaklarımı çekip bacak arkamı düzleştirmeye çalışıyorum. Ağırlığımı birazcık kalçaya doğru vereceğim ve geriye doğru götürüp parmaklarımı düzleştirmeye çalışıyorum. Geriye oturmuyorum çok fazla. Biraz dizin üzerinde kalıyorum. Önemli olan parmakları biraz çekip bacağın arkasındaki esnemeyi bulmak. Nefesimi alıyorum, öne doğru verdim ve geriye doğru çektim. Nefesimi alıyorum ve verdim, geriye doğru çektim. Son kez nefesimi alıyorum, ağırlaştım ortaya doğru çekiyorum. Sonrasında öne doğru verdim ağırlığımı. Birazcık geriye doğru burada iteklemeye çalışacağım artık. Olduğum yerdeyim, nefesimi aldım. Verirken buradan kalçadan geriye doğru. Nefesimi aldım. Verirken kalçadan geriye doğru. Nefes aldık. Kalça geriye. Buradayken bacağımız hiçbir zaman dümdüz olmak zorunda değil. Kalça eklemindeki yine esnemeyi, siyatik sinirlerdeki esnemeyi bulmaya çalışıyorsunuz. Karnınızı çok sıkıştırmayın. İçeriye doğru alabilirsiniz daha çok. Ortada nefes alıyorum. Esnediğim kısımda nefes veriyorum. Ortada nefes alıyorum. Esnediğim kısımda nefes veriyorum. Ortaya tekrar döndük. Dizleri yan yana getirip bir nefes bileklerimizi Esnetebiliriz. Tekrar masa pozisyonuna geliyorum ve bu sefer sol ayak için aynısını yapıyor olacağım. Sol ayağımı biraz dışarıya doğru çevirdim. Nefesimi aldım, sırtımı önce dikleştiriyorum. Verirken kalçayı bastırdım ve geriye doğru parmaklarımı çekiyorum. Nefesimi aldım ve parmaklarımı geriye doğru çekiyorum. Çok zorlanıyorsanız ayağı biraz daha öne alıp geride biraz daha dizin üzerinde kalarak bacak arkasındaki esnemeyi bulabilirsiniz. Kalçayı bastırdım ve parmaklarımı çektim. Bacak arkasındaki esnemeyi buldum. Tekrar. Kalçayı bastır, acele etme, parmakları çek. Kalçayı bastır, son iki, parmakları çek. Son kez kalçayı bastır, parmakları çek. Sonrasında yavaşça dizi bük, elleri ayak bileği hizasında yere yerleştir. Sırtı biraz uzatabiliriz. Nefesimizi aldık. Verirken bu defa kalçayı geriye doğru götürüyorum. Parmaklarım yine yükselebilir. Öne doğru geldim. Nefesimi aldım. Kalçayı geriye doğru götürüyorum. Sola doğru ağırlaştırmıyorum ya da sağa. Tam ortada. Nefesimi aldım. Geriye doğru götürüyorum. Nefes al ve verirken esnemeyi bul. Nefes al. Verirken esnemeyi bul. Bu arada her zaman gerideki dizi dizin altına bir yastık ya da battaniye koyabilirsiniz hassasiyet varsa. Sırt hep dik. Son kez gidiyorum. Kalçayı iyice geriye doğru götürdüm. Nötr pozisyona geldim ve el bileklerimi birazcık esnetiyorum. Elleri tekrar masa pozisyonuna getirdim. Bu defa sağ ayağımın parmak ucunu bastım ve topuğunu itekleyebildiğim kadar geriye doğru iteklemeye çalışacağım. Bacak alt arkamdaki esnemeyi bulmaya çalışıyorum. Çok fazla ağırlığı geriye götürüp dizin hizasını bozmayın. Diz kalçayla aynı hizada kalsın. Nefesimi burada aldım. Verirken topuğumu iyice itekliyorum ve orada sabit kalmaya çalışıyorsunuz. Topuğu itekleyip bacak alt arkasındaki gerginliği bulun. Ağırlığı bileklere bırakmayın. Sırtımız dik kalsın. Üç nefes daha. Nefes iki. Nefes bir. Çok yavaşça gevşetiyorum ve bacak değişikliği yapıyor olacağım. Zorlanan bileklerini burada bir nefes esnetip gevşetebilir. Sonra diğer harekete devam edersiniz. Nefes aldık. Verirken topuğu iyice itekliyorum. Parmak ucunda kalmayın lütfen. Parmak ucu önde. Topuğu iyice iteklemeye çalışıyorum ki bacak alt arkam esnesin. Hareketi bulduktan sonra nefese devam.
Son kez derin nefes. Yavaşça gevşetiyorum. Bileklerimi birazcık yumuşattım. Ve yandan istediğiniz şekilde rahat bir oturma pozisyonuna geliyorsunuz. Ellerimiz kalçanın gerisinde kalacak. Önce sol ayak, sağ ayak, sağ dizin üzerine, sol ayak sağ dizin üzerine geliyor. Bacak bacak üstüne atar mısınız gibi. Karnınız ne kadar el veriyorsa lütfen o seviyede yapın. Daha fazla kendinizi zorlamayın. Sol dizi dışarıya doğru itebildiğim kadar itiyorum ve sağ bacağı kendime doğru çekiyorum. Birazcık kalçadaki, sol kalçadaki esnemeyi bulmaya çalışacağım. Ee, göğsüm ne kadar yaklaşırsa dizime hareketi o kadar iyi hissederim. Ama karnım el vermiyorsa, sıkışıyorsa ağırlık geride kalsın ve dizi itekleyerek bastırmaya çalışın. Bileklerinize çok yüklenmeden. İsteğimiz bükülü olan dizden kalçaya doğru bir esneme yaratmak. Eğer e, bileğiniz acıyorsa şu kemikli kısmını da dizin üzerinden alın. Birkaç nefes burada kalacağız. İyi geliyorsa, kalçadaki esnemeyi iyi bulabiliyorsanız e, birazcık daha bu duruşu uzatabilirsiniz. Ben süremiz kısıtlı olduğu için sadece tarif edip göstermeye çalışıyorum. Göğsümü daha öne doğru itebilirim, yukarıya yükseltebilirim. Nefes alıp vermeye devam. Son bir nefes daha. Ve yavaşça gevşetiyorum. Bacak değişikliği yapıyorum. Sağ solun üzerine bacak bacak üstüne atar gibi kemikli kısmı gelmiyor. Birazcık bileği dışarıya doğru itin. Ağırlığımı geriye doğru önce bir verdim. Göğsümü yükselttim. Sağ dizi itebildiğim kadar itiyorum. Tam kalçadan dize doğru bir esneme bulmam lazım. Sol bacağı da kendime doğru çekebilirim. Göğüsten iyice yukarıya doğru uzadıkça esnemeyi bulacaksınız. Eğer çok iyi hissediyorsanız alternatif olarak gösteriyorum. Başlangıçtaki haftalardaysanız, yani hamileliğin sonunda değilseniz bunu da deneyebilirsiniz. Direkt bu pozisyondasınız, hiç bırakmıyorsunuz. Diğerleri devam etsin yapmaya, zorlananlar burada devam etsin. İyi hissedenler aynı şekilde bu pozisyonu yakalayıp sol bacağı kendine doğru çekip sağ dizi dışarıya doğru itekleyip burada daha derin bir esneme bulabilirsiniz. Her iki bacak için de en az on nefes süresince bunu devam ettirin. Kalçadaki esnemeyi bulun. Hangisi sizin için kolay geliyorsa onu yapın lütfen. Son bir nefes daha verdik. Sonrasında dizleri aynı hizaya alıyorum.
Ve artık kemerimi ya da şalımı alıp sırt üstü yatar pozisyona geliyorum. Son haftalardaysanız, sırt üstü yatmakta zorlanıyorsanız bu kısmı yapmayabilirsiniz. Ama e, destek olduğu için, yani bir e, şal ya da kemer olduğu için çok da zorlanacağınızı sanmıyorum. Deneyin. Sağ ayağın parmaklarını kendimize doğru çekiyoruz. Ayağın ayak kısmına böyle iyice e, ne denir, tarak kemiği kısmına yerleştirin lastiğinizi. Kendinize doğru çekebildiğiniz kadar çekiyorsunuz. Diziniz hiçbir zaman dümdüz olmak zorunda değil ama bacak arkasındaki esnemeyi bulana kadar iyice topuğumu itekliyorum. Omuzlarım, boynum rahat. Ayak parmaklarımı kendime çektim ve arkadaki esnemeyi maksimuma çıkartana kadar buradayım. Kollarla öne çok uzanmayın. İyice omuzları yere yerleştiriyoruz. Kendi konforumuz için en rahat ettiğimiz hali buluyoruz. Ve burada birazcık nefeslerle kalmaya çalışalım. İyi hissediyorsanız, çok rahat yapıyorsanız aşağıdaki bacağı da dümdüz uzatıp ayak parmağını kendinize doğru çekebilirsiniz. Zorlanıyorsanız bükülü halde kalsın. En az on derin nefes boyunca buradayız. Ayak parmaklarını iyice çekin, topuğu iyice itekleyin. Videoyu durdurup daha uzun sürede yapabilirsiniz. Çünkü bu hareket e, herkesin bacak arkası kısalığı, uzunluğu farklı olduğu için herkese farklı etki yaratacaktır. İyice esnetmek istiyorsanız birazcık daha durdurup devam edebilirsiniz. Diğer bacak için aynısını yapıyor olacağız. Siz kendi seviyenizde yapın lütfen. Süre kısıtlı olduğu için hareketleri göstermeye çalışıyorum sadece. Omuzları aşağıya doğru aldım. Topuğu iyice itekledim. Parmakları kendime doğru çekiyorum. Sol her zaman biraz daha zor olur diğerine göre, eğer solak değilseniz. Ama iyice onu da topuğu itekleyip parmakları kendimize çekerek esnetmeye çalışalım. Nefes alıp vermeye devam. Dizin arkasını iyice itiyorum. Üç nefes. Son iki. Son bir nefes alıyorum.
Yavaşça gevşetiyorum. Lastiğimi ya da kemerimi de yana aldım. Ellerimi kalçamın yanına aldım. Ayak tabanlarımızı basalım. Ayakları birazcık kalça genişliğinden fazla açıyoruz. İki dizinizi de sağ tarafa doğru devirin. Karnınızı çok sıkıştırmadan beli hafifçe yerden kaldırıyorum ama omuzlarım yerinde kalıyor. Omurgadaki belin arkasındaki esnemeyi buluyorum. Yavaşça ortaya doğru dönüyorum ve diğer tarafa doğru. Buradaki uzamayı bulmaya çalışın. Yavaşça ortaya doğru dönüyorum ve diğer tarafa. Ortaya doğru dönüyorum. Diğer tarafa. Dizin içi neredeyse yere değecek kadar yere yaklaştırın. Belimiz hafif bir burguya girsin. Hareketlensin. Ortada kalalım. Dizleri kendinize doğru çekin ve yandan yana sallayın. Karnınız sıkışıyorsa dizler karnın iki yanına doğru açılsın. Ortada kalalım. Şimdi e, bir daire çizmeye çalışacağız belin üzerinde. Hafifçe aşağıya doğru bırakıyorum dizlerimi ve tekrar yukarıya doğru yükselteceğim. Hafifçe aşağıya belime doğru bırakacağım. Birazcık hassasiyet hissedebilirim ama iyi gelecek, merak etmeyin. Tehlikeli bir şey yok. Yavaşça daireler çiziyorum. Aşağıya ve yukarı. Aynısını diğer taraf için de yapıyoruz. Belime doğru ağırlaşıyorum. Öne doğru iteklenen, ilerleyen bel omurlarını birazcık geriye doğru çekmiş ve yere doğru bastırmış oldum. Hafifçe onların üzerinde bir masaj etkisi yaratmaya çalışıyorum. Ortaya doğru dönüp ayakları istediğiniz şekilde yerleştirip dinlenebilirsiniz. Benim tercihim ayakların ileriye doğru uzanmış ve dışarıya doğru dönük olan hali. Elleriniz karnınızın üzerinde kalabilir.